Ya gene ban kaldırma taleplerinden gene linçlenmişim. Gördünüz mü yorum? <laughs> Ya gene nasıl linçlenirim ya? Delireceğim ya. Açıklama. Bu sefer de millet ne demiş? Çok agresif ya. Kaan'a bir şey mi oldu o yayın? Siniri bozulmuş. Ya <laughs> ciddi duruyorum. Adam kendini açıklamış ya. Equiler gitmiş demiş ki bu herif benim anama sövdü özelden. O yüzden adamı banladık demiş timeout'tan sonra. Adama ne yüklenmişler bu modlar? Adam yazmış çocukcağız. Açıklamaya yazmak zorunda kalmış.
Şahada Mert diyor ki XX beden olur mu Donkey King?
Beni kırdınız demiş ya. Kafayı yiyeceğim ya. Çocuk ya demiş ki beni çok kırdınız demiş ya. Bu yorumları okuyunca kırıldım demiş yani. Bir anama sövdü bu adam, ondan banladık demiş yani, artık açıklamak zorunda kalmış ya. Bunu niye yap? Bilmiyorum. Ben galiba günün sonunda gerçekten YouTube'u komple bırakacağım ya. Buna çıkacak yani benim. Kimsenin umurunda değil bu açıklama ama. Deflaux teşekkür ederim Cömert Natur'u.